Annem babam evlenmişler. Ben ilk çocuklarıyım. Bir de kız kardeşim var. Biz böyle yürüyeken ortada babamız Adana'ya gitmiş. Adana'da varıyor, kız kardeşinin kocası askere gidiyor. Askere gidince çocuklarıyla onun başında babam yedi sene kalıyor, onlara bakıyor. Benim annem de dayılarımın yanına gidiyor, annemin yanına gidiyor. Anne, babamın da anneannesi var, yüz yirmi yaşında. Onu da götürüyor annem oraya. Benim dayılarım onlara hürmet ediyorlar, bakıyorlar, bizi yanlarında yedi sene besliyorlar. Yedi seneden sonra babam geliyor. Geldikten sonra akrabanın büyüğüne varıyor, diyor ki, ben diyor yedi sene gittim, hiç burayı düşünmedim. Beni ailem kabul edecek mi? Git bir sor da ona göre gideyim diyor. Biz de bağda göçülüyük. O adam geliyor, diyor ki işte gelmiş, yalvarıyor, rica ediyor. Akşama gelecek. Gelsin diyor annem de. Biz de çaylarımız var bağda. Oynuyor orada küçük, yedi sekiz yaşında. Kız diyorlar, baban geldi diyorlar. Babanın ağzı yüzü olur mu? Bilmiyor ki babayı. Öyle eline babamız gelmiş oluyor. Aradan birkaç zaman geçtikten sonra bir oğlan kardeşimiz oluyor. Oğlan kardeşimiz tekrar ikiz, iki tane daha ikiz kardeşimiz oluyor. Fakirdik. Annem halı dokurdu. Bizi de yanına oturttururdu. Kızım size yardım edin. Yardım ederdik. Annem çok, çok bir iyi hanımıydı. Babam da biraz alanlardanıydı. <laughs> Ondan sonra annem çok idare etti. Çok bize yardım oldu annemin. Annem herkes severdi. Evine mutlu bir kadınıydı. Bizlere çok hürmetliydi. Bize her şeyin iyisini yedirmek, her şeyin iyisini giydirmek isterdi. Mahallemiz çok temiz, zengin, maliydi. Onlara uyardı annem de. Onlarla dek giderdi. Çok göğüs gelen bir hanımıydı annem. Orası öyle. Ondan sonra bana dünür geldi. Nişan olduk. Nişandan sonra birkaç ay durduktan sonra amcam askere gitti. Dört sene askerlik yaptı. Askerliği yaptı. Herkesin askeri geldi, bu gelmedi. Ben öksüzüydü o da. Ben burada biraz para kazanayım. Kendi terzi.
Ondan sonra gideyim. Orada da herhalde bir bayana takılmış. Takıldıktan sonra haber geldi bize böyle deyin. Annem vardı bize böyle bu işi yaptınız, ettiniz. Niye böyle oldu diyor. Kaynım da askerden izine gelmiş. İki kardeş bir asker olmuşlarmış. Abla diyor, bana diyor üç gün izin ver diyor. Ben diyor üç günden sonra diyor serbestsiniz diyor. Üç günün içinde gidiyor oraya varıyor ki terzi dükkanı tutmuş. Çalışıyor. Kardeşini orada görünce, vay sen niye geldin, niye niye geldi diyekene oradaki yarım işleri dikiyorlar iki günün üçünde. Kalanları da geri veriyorlar. Bunun aslı yok diyor. Alıyor geliyor. on beş yirmi sonra evlendik. Evlendikten sonra çocuğum, iki, çocuğum oldu, bir oğlum oldu. Evimiz yoktu. Kurşunlu Mahallesi'ydi evi, beyin efendinin evi. Ev aldık, bağ aldık, bu tecamület aldık. Benim evim, adam da dikim evine giderdi. Dikim evinden çok bir para verdiler. Sandık parası birikmiş. yedi yüz elli lira para verdiler. O yedi yüz elli liraya eve neler alınırmış. Neler alınırmış. Evin içi çiçek gibi döşendi. Evde aldık. Sonradan adam dedi ki bu dikim evine gidiyorum. Bura bizi ileritmez. Bir kahve tutayım dedi. Kahve tuttu. otuz beş masalı kahve Serayın önünden. Bin lirayla bir arkadaşı, akrabası ortak oldu. Bu evi sattı, bağı sattı, oraya koydu. O bin lirayla giden oraya aldı. Biz alamadık. E ne yapak o zaman? Bir eline Ankara. Ankara'ya gittik. Sekiz sene Ankara'da kaldık. Sekiz seneden sonra benim kardeşlerim, annem, babam İstanbul'dalar, gittilerdi. Oraya gezmeye gidince oradan bir haber bana. Şey, İstanbul'a gidecek, göçecek. Ben de aldı İstanbul'a. kırk sene İstanbul'da kaldık. Kardeşlerim öyle. Geldikten sonra geldikten sonra buradan ev aldık. İki sene kaldı evde. İki seneden sonra amcam sizler emir oldu. Ben de orada oturuyorum. İki tane oğlum var İstanbul'da. Burada dururum. Oraya giderim. Benim günüm öyle geçer. Yazın da bahçeme giderim, ağaçların altında otururum iki ay, üç ay. Ondan sonra gene terk ederim oraları. Buralarda günüm geçiyor yavrum.